Şimdiki, şimdi bu adamların bu zamanında, bu bizim zamanımızda böyle enstrümanlar neler yok.
Bu plaklar nasıl kaydediliyor amcacığım?
Ee, bunların fabrikası vardı. Zip bunlar, zip.
Sen gelmesin.
Evet, fabrikası vardı. Bu fabrikasında yapıyorlar.
Hı hı.
Piyasaya sürüyor. Bunları C D öldürdü.
Hı hı.
C D flash belleğe döndü. Flash bellek internete döndü. <laughs> Gambak, biz şu e, tavuk dönere gambak diyor, biliyor musun?
Hı hı.
Gençler, size sesleniyorum. Gerçek müziğe gönül verin. Müzik her şeyi kötülükten uzaklaştırır. Müzik güzel bir olaydır yani. Toplum için, okullar için, her geleneksel yerler için çok güzeldir yani. Onun için müziğe çok gönül verin, saygı gösterin. Plaklar altmış yıllığın plaklarıdır. Şimdi size aklı yetmez bu plakların çıktığı zamanı. C D çıktı. C D'den sonra flash bellek çıktı. Flash bellekten sonra internet çıktı ama yine de bu plakların yerleri gitmiyor. Bunların o zamanın sanatçılarının sesleri, müzikleri ayrı bir şeydir. Müzik çok güzel bir şey. Kaç sene olmuş oluyor?
altmış dört.
Bunları kayıt yapardık. Mesela bunlar kayıt cihazlarımız. O plakları banta aktarma yapıyorduk aynı. Adam flash belleğe mesela kasetleri, mesela biz kasetleri yetiştiremiyorduk satmadan. Geldi geçti. Biz de bunları yaşatıyoruz. Tabi ziyaretçiler geliyor. Bu plaklara bakıyor. Kim çalıyoruz. Adamların hoşuna gidiyor. Ve çok e, isteyen oldu. Ben bunları satmıyorum yani. Çocuğum gibi kolluyorum. Plak işim benim bir sevdamdır. Bu plakları biz o zaman plakçılık yapıyorduk. Ankara'dan getiriyorduk. Ankara'da e, toptancılar vardı. Onlardan getiriyorduk. Burada satıyorduk. Kasetlere kayıt yapıp öyle satıyorduk. Sonra bu plakları e, kaset tamamen ortaya çıkınca kasetler plakları öldürdü.
Şimdi bu kasetler biraz bunlardan sattık. Kasetleri C D öldürdü. C D'yi flash bellek öldürdü. Flash belleği de internet öldürdü. Bu, bu şimdiki buradaki çalan adamlar kendi gücüyle, kendi müziğini yaparak, canlı müzik yaparak. Şimdi adam internetine müzik yapıyorlar. Şey ama plakları tutmuyor. Şimdi benim burada beş binden fazla, beş bin altı yüz beş binden fazla kırk beşlik plaklarım var. Eski, bunların kemikleri kalmadı bu sanatçıların. beş yüz altı yüz tane büyük L P plaklarım var. altı yedi bin tane kasetlerimiz var. Bunlara kendim o sandım, bu sanatçılığı da bıraktığım için e, kendim oturduğum yerde hangi sanatçı hoşuma gidiyor, ondan biraz çalar, kendimi teselli ediyorum yani. Tüm gençlere tavsiyem şudur: müziğe gönül versinler. Müzik güzel bir olaydır. Müzik camiyenin içinde güldür yani, güldür.
Bu mekana geldiğimizde, Erol abinin mekanına geldiğimizde e, tarihe bir yolculuk yapmış gibi hissettim. E, tekrardan da teşekkür ediyoruz Erol abimize. Hani altmış yıllık, kırk yıllık eserleri günümüze kadar getirdiği için e, ve biz gençlere bunu dinlettiği için tekrardan çok teşekkür ediyoruz ve gururla hissedi- gurur hissediyoruz. E, çok kıymetli, çok değerli sanatçılar ve parçalar var. İnsan buraya gelince geçmişe gidiyor açıkçası.
Gireceğim. Ayrıca gitar ve piyano ile uğraşıyorum. Yani müziğe ben de bir adım attım. Yani kültürel ögelerimiz vesaire falan filan cidden hoşuma gidiyor ve müzik cidden insanı özgürleştiriyor yani. Bu da benim hoşuma gidiyor yani mutlu hissediyorum kendime. Ya buraya da tekrardan antika yani antik şeyleri, plakları vesaire falan filan görmek cidden çok hoşumuza gitti. Yani eski kültürel yörelerimizi falan görmek. Neşet Ertaş gibi cidden önemli isimler hani kalbimize dokunuyor yani. Mekanları cennet olsun. Erol abimize de bu bize anımsattığı için, bu anıyı anımsattığı için tekrardan teşekkür ederiz.
Kamuran Akkor. Allah rahmet etsin. Çok güzel sanatçılarımız var. var. Plak, hepsi plak bunların. Hep plak. Burada görmüş olduğun her şey plak. Bir senede bitiremem yani bunların isimlerini saymaya. Bunlar e, gittiğimiz yerde vermiş oldukları plaketlerimiz. Ayrı bir adamlardı. Allah mekanları cennet olsun. Ölenlerin, kalanlara Allah uzun ömür versin.
Başkanım. Ekrem Cübbe'nin.